Selam dostlar. Yine her gün olduğu gibi hızlıca teknik analizimize başlayacağım ama ondan önce S P K uyarısı gereğince bir yasal uyarımız var. Bu videoyu durdurarak buradaki yasal uyarıyı okursanız memnun olurum. Biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna cephesinden çok olumsuz haberler gelirken Rusya Devlet Başkanı Putin, Rusya küresel ekonominin bir parçası olmaya devam ediyor ve bir parçası olduğumuz sisteme zarar vermeyi planlamıyoruz dedikten sonra piyasada ufak bir düzelme oldu, ufak bir yükseliş oldu ama az önce Putin'in e, tekrardan bir açıklaması oldu ve yaptırımlardan bahsetti. Biliyorsunuz en büyük yaptırım beklentisi Swift'lerin durdurulmasıydı ama Putin e, buna galiba sevinmiş olsa gerek ki Biden'dan böyle bir yaptırım açıklaması gelmedi. Piyasa şu anda bir rahatlama gibi bir yükseliş yapıyor görünebilir ama şu an kriz bitmiş değil. O yüzden ne yapıyoruz arkadaşlar? Temkinli davranıyoruz. Dün dediğim gibi şu anda hacim indikatörlerinde henüz alım göremiyorum. Evet, belki güzel bir şekilde bir volüm gelmiş görünüyor olabilir burada ama yine de ben temkinli adım atacağım. Stratejimizden asla sapmadan sağlam bir şekilde alımlarımızı yapmak için şu anda belli başlı indikatörlerden alım pozisyonlarına geçmesini bekliyorum. Bakın burada gördüğünüz indikatörlerin hepsi sekiz saatlik grafikler. sekiz saatlik grafikler bile biliyorsunuz dünkü yayında buradaki indikatörler alım verirken ben ne demiştim size? Hacim şu anda alım pozisyonuna geçmediği için, yani buradakiler yükselmediği için ben bir problem olduğunu görüyorum dedikten sonra zaten savaş etkisiyle beraber piyasa düştü. Ve dünkü alım olan şeyler bunlar bile şu anda alım pozisyonunda değil ki şu anda ben buradaki indikatörleri günlüğe çevirsem günlük grafikler gerçekten çok kötü. Onlara moral bozmamak için şimdi göstermek istemiyorum. Bizim normal klasik grafiğimize geçeceğim. Yani buradaki durumlara bakacağız ama ondan önce size çok önemli bir şey söylemek istiyorum. Evet arkadaşlar, burada biliyorsunuz bu e, grafiğime özel bir videom bile vardı. Hatta en çok ilgi gören videolarımdan biriydi o. E, hepinize çok teşekkür ediyorum. Şimdi bakın bu grafiği hafızanıza kazıyın. Hemen Telegram'ı açacağım şimdi ve Telegram'dan arkadaşlar ne demişiz? O zamanlar yani ben bu Telegram'dan e, atarken elli altı bin yüz yirmi yedi dolardaymışız. Şunu söylemişim. Artık bariyer alt bölgesindeyiz. Yani bu şu bölge var ya, o dönemde şu bölgedeydik.
Alt bölgesindeyiz. Bu indikatöre göre son kalemiz elli dört bin altı yüz olarak görünüyor. Ayı market bölgesi elli dört bin altı yüzün aşağısının aşağısıdır. Umarım bugün ya da hafta sonu bu bölge altında kapamalar yapmayız ki yaptık maalesef. Dünkü günlük kapanışımızı elli yedi bin iki yüz aşağısında yaptık. Bu teknik anlamda olumsuz bir durumdur. Bu bölgede stop olunması gerekiyor. Bakın o zaman söylemişim zaten, bu bölgede stop olunması gerekiyor. elli dört bin altı yüz ve elli üç bin iki yüz dolar ise artık gelinebilecek son kritik seviyelerdir. Buranın altında kalan bir Bitcoin için kısa süreli ayı sezonundan bahsedilebilecektir. Ki şu anda bunu yaşıyoruz. Bu bölgelere fokuslanmanızı öneriyorum. Günlük grafikler doğal olarak olumsuz durumda. Eğer haftayı bu şekilde kapatırsak pazar gecesi haftalık indikatörde artık sat sinyali vereceği için negatif durum iyice belirginleşecektir. Bunu bu seviyedeyken söylemişim arkadaşlar. elli altı bin yüz yirmi dolar seviyesinde, yani buralardaymışız. O zaman buralardaymışız. Daha sonra zaman geçmiş ve biz nereye gelmişiz arkadaşlar? Bakın kırmışız. Şimdi nereye geleceğim? Yani bunu anlatıyorum da nereye geleceğim? Bakın şu anda e, şuradaki çizgiyi hafızanıza kazıyın. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas, dördüncü temas. Buradayken neredeymişiz? Bakın henüz buraya gelmeden ben bunun da uyarısını yapmıştım. Demiştim ki buranın altına düşmezsek eğer, yani bu, bu trend çizgimizin, haftalık trend çizgimizin logaritmik ölçekte altını çiziyorum. Lineer ve logaritmik ölçek arasında çok büyük farklar vardır. Logaritmik ölçeğin altında mum kapatmadıktan sonra bir problem e, olmayacağını söylemiştim. Lakin ne olmuş arkadaşlar? Bakın hemen tak. Birinci teması yapmışız, üstlerinde mum kapatmışız. Hatta bir diğer haftaya geçmişiz. O haftayı da üstünde kapatmışız. Yani nerede? Burada. Sonra yeşil mumla yükselmişiz. Şu anda neredeyiz? Tekrardan bu trenddeyiz. Şimdi bunu konuşacağız. Konuşmadan önce de hemen bir alttaki mesaja geçiyorum. Ee, hani inanmayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bunu söylüyorum. Bakın tarihini de vereyim size. yirmi dört Ocak günü demişim ki ben otuz üç K'dan otuz dört bin yedi yüz dolardan alımlarımı gerçekleştirdim. otuz bin, otuz bir bin dört yüz dolar ve yirmi dokuz K altına da stoplarımı koydum. Oradan stop olma ihtimaline tekrar yükseleceğim falan filan. Yani alım yaptığım bölgeyi size söyledim. Hani sürekli söylüyorum ya otuz üç dolarlardan biz alım yaptık. Buradaki Telegram'daki kayıt duruyor. Hemen şimdi bu grafiğimize dönelim. Bakın ben bu bölgede zaten uyarımı yapmışım. Demişim ki bu bölgenin altını biz mum kapatırsak, yani şu çizginin altında Ayı market başlayacak ki başladı. Şimdi biz neyi bekliyoruz? Tekrar boğa marketini bekliyor değil mi herkes? Bakın arkadaşlar, elli dokuz bin dolar kırılmadan, sonra pivot bölgesi altmış iki bin dolar sekiz yüz kırılmadan, altmış dokuz bin doların üzerinde günlük mum kapatmadan boğa gelmeyecek. Arkadaşlar ona göre hazırlığınızı yapın, gelmeyecek ama emin olun o boğa geldiğinde de biz gerçekten bir boğa olacağız. Bakın biz gerçekten boğa olacağız. Ben nasıl ki bu bölgede boğa olduysam o zamanlar yayın yapmıyordum. Artık arkadaşlar bunları siz kaçırmayacaksınız. Yeter ki beni sosyal mecralardan takip etmeyi unutmayın. Şimdi günümüze gelelim. Buradan bir trendimiz var değil mi? Ne kadar iyi çalıştığını gö- gösterdim size az önce. Şu anda biz buradayız. Bakın haftalık olarak otuz beş bin üç yüz doların altında biz mum kapatmazsak uzun vadeli yatırımlarınızdan korkmayın. Size ümit vermek için bu yayını yapmak istedim. Yok, yok, normalde aslında grafiklerde hiçbir değişiklik yok. Birazdan yine daha önce baktığımız grafiklere bakacağız burada. Bunlarda hiçbir değişiklik yok. Ben size şu anda umut vermek istiyorum. Uzun vadeli yatırımlarınızdan korkmayın. Ne zaman korkarsınız biliyor musunuz? Mum gelir, burada kapar, diğer haftaya geçer atıyorum mesela. Gelir, sonra bir yükselir, sonra tekrar gelir. Burada mum kapattık ya, böyle kalıcı bir mum. Eyvah. O zaman ben derim ki arkadaşlar zararına satın. Şimdi birkaç tane yorum görüyorum. Hocam zarardayım, satayım mı? Hayır, şu an değil ama buranın altında biz mum kaparsak derim ki o zaman arkadaşlar satın, yükselirsek tekrardan alırız ama bu bölgenin altı gerçekten çok ama çok kötü. Ha şöyle bir şey de olabilir. Pam diye birden de düşebilir. Ona yapacak bir şey yok ama tekniğe sarılacağız. Hafta kapanışını bekleyeceğiz. Haftalık mum kapanışını bekleyeceğiz. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Neden haftalık kapanış ya da neden günlük kapanış diyorum biliyor musunuz? Bakın bugün olan şey. Bakın gördünüz. Eğer biz mesela e, kriptoda olanlar, ben sonuçta pozisyonlarımı azalttım. Eğer kriptoda olanlar buraya kadar geldiğinde ben size Telegram'dan deseydim ki arkadaşlar buranın altında kaldık, batıyoruz, biliyorsunuz ben ne diyorum hep, buranın altında mum kaparsak buranın mum kapağı çökecek diyorum değil mi piyasa? Ama bakın şu anda günlük olarak, anlık olarak yaşıyoruz bunu. otuz altı bin, e, otuz altı bin altı yüz dolarlık logaritmik trend çizgimizin şu anda üzerine çıkmış durumdayız. Bakın tesadüf bu mu? Değil. Biz bunun üzerinde mum kapatırsak ben bugün ne yapacağım arkadaşlar?
Alım yapacağım. Okey. Alımlarımı buradan yapıp hemen arkadaşlar altına stop koyacağım. Tamam mı? Bunun bilgisini veriyorum ama bakiyemin yüzde yirmisiyle alımımı yapıp bu bölgenin altına stop koyacağım. Okey. Bunun bilgisini buradan canlı olarak aktarayım. Ama eğer mum tekrardan aşağı gelip buranın altında mum kaparsa ben alım yapmaktan vazgeçeceğim. Bunu zaten yarınki yayında da size ne yaptığımı e, söylerim dostlar. Buranın üzerinde mum kapatmamız dahilinde bizim ilk hedefimiz kırk bin yüz dolar olacak. Hemen lineer ölçekli grafiğimize geçelim. Aslında ben bugün şuradaki lineer ölçekteki bir düşen trendimiz var ya, bu otuz bir bin dolara kadar geliriz diye bir beklentim vardı. Çünkü bildiğiniz savaş çıktı bugün ama Bitcoin gerçekten sapasağlam kaldı. Bu umudumuzun için, yani umudumuzun olması için çok büyük bir şey arkadaşlar. Tüm piyasalar çöktü ya. Bakın tüm piyasalar çöktü. Stocks çöktü. Dow Jones çöktü. Zaten Rus rublesi çöktü. Rus borsası çöktü. Ama ne ayakta kaldı dostlar? Bakın Nasdaq. Görüyor musunuz? Nasdaq nedir? Nasdaq borsası teknoloji borsasıdır. Teknoloji borsasıyla Bitcoin e, korelasyon halinde çalışmakta. O yüzden şu anda Bitcoin çok iyi, çok sağlam, dirayetli duruyor. Ama biliyorsunuz arkadaşlar şu anda savaş halindeyiz. O yüzden ne yapacağız? Tetikte olacağız. Bizim destek bölgelerimiz neresi? otuz altı bin altı yüz doların altında mum kapatırsak eyvah. otuz bir, otuz bir bin üç yüz doların yani bu bölgenin altında mum kapatırsak eyvah. Tamam. Eyvah. O yüzden temkinli davranacağız. Şimdi ben, ben stratejilerimi tekrardan üstünden geçiyorum. otuz altı bin altı yüz doların üzerinde bugün saat sıfır üçte mum kaparsak ve Rusya'dan olumsuz haber gelmezse gün içinde alımımı yapıp bu yüzde yirmilik olarak buraya stopumu koyacağım. Sonra eğer burada stop olursam, satılırsa burada ne yaparım? otuz bir bin üç yüz doları beklerim. Bitcoin buraya gelir. Buradaki olayları gözlemlerim. Burada alırım. Bunun altına stop koyarım. Ama ne zaman buradan hacim görürsem, buradaki indikatörlerim hacime dönerse. Şimdi kısaca anlatacaklarım bugünlük bu kadar olsun. Buradaki umudu size aşılamak için bu videoyu yaptım. Normalde yapmayacak. Çok fazla değişen bir şey yok. Sadece değişen bir şey. Buradaki üstünde mum kapatırsak alım yapacağımı söylemiştim. Ee, onun için de bir yayın açtım. Arkadaşlar beni dinlediğiniz için, izlediğiniz için ve e, buradaki sosyal mecralarımı takip ettiğiniz için e, hepinize çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. İyi ki varsınız. Sizin desteğinizle bu videoları yapmaya devam edeceğim. Yılmadan, bıkmadan. Herkese çok teşekkürler. on bir dakika olmuş. Gayet iyi. Yarın yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.